Mizah sever misin? Mutsuz olduğunda seni güldüren fotoğraflar, karikatürler ve videolara verilen konuşma ve yazı sanatıdır. Peki her iyi şeyin bir kötü tarafı varken mizahın da karanlık bir tarafı varsa hadi hep beraber bu karanlık tarafa daha yakından bakalım. Kara mizah nedir? Türkiye'de az bilinen, bilinse bile insanlar tarafından pek hoş karşılanmayan bir mizah türüdür. Genellikle ağır konulara hedef alır. Dinler, cinayetler, ölümler, hastalıklar, savaşlar, doğal afetler ve akıl hastalığı. Peki bu tip konulardan mizah yapmak doğru mu? Aynı soruyu topluluk olarak da sordum ve hayır cevabını aldım. Çünkü Türkiye'de ofansif mizah yanlış anlaşılan bir konu. Bunun en büyük sebebi on dört on beş yaşlarındaki çocukların eline telefon verilmesi. Bu çocuklar sosyal medyada dolaşırken ateist olmanın havalı bir şey olduğunu ve kara mizahın sadece dine hakaretten başka bir şey olmadığını zannediyorlar. Sonra da kara mizah altında Kur'an-ı Kerim'i ısırmak, Kur'an-ı Kerim'e tekme atmak gibi videolar çekiyorlar. Ülkemizde yaşanan deprem olaylarından sonra bu çocuklar yine kara mizah altında deprem bölgesinde moloz yığınlarının altında kalan insanlara hakaret ediyorlar.
Şu an neredesiniz?
Aa, Pınar Apartmanı'nda.
Enkazın altında mısınız?
Evet. Petrol ofisinin karşısındayız. Evin altında Vestel bayisi var bir tane.
Bak bağırıyorum sesimi duyuyor musun de.
Bir dakika.
Bağırıyorum sesimi duyuyor musun?
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musunuz şu anda? Bağırıyor, ıslık çaldım.
Yatacak yeriniz yok ya.
Duyamıyorum.
Duyamıyor musunuz? Şey...
Evet, bu yaptıkları videolar mizah değil, hakaret. Kara mizah ince bir çizgiden oluşur. Bu ince çizgi mizahın hakaret olup olmadığını belirler. Bunu belirlemek için de kurallar gerekir. Kurallar da kara mizahın tamamen özgür bir yapıda olmadığını belirler. Bu kurallar kısaca zaman, mekan ve yapan kişi olarak üçe ayrılıyor. Yani demek istediğim kara mizah her zaman her yerde ve herkes yapamaz. Yapmaya çalışan çocukların sonunu gördünüz zaten. Bu kurallar olmazsa kaos başlar. Kendimden örnek vereyim. Birkaç ay önce bir Discord sunucusu açtım. Sunucunun mantığı basitti. Her türlü mizah serbest. Bir nevi sunucudaki insanlara özgürlük tanıyordum. Tabii ki özgürlüğün olduğu yerde kaos başlar. Sadece dinleri söverek kara mizah yaptığını zanneden bazı kişiler vardı ve onları banladık. Sunucuya yeni kurallar ekleyip insanların özgürlüğünü kısıtladım. Tanıdık geldi değil mi? Ve evet, bunu değinmeden videoyu bitiremem. Buna kendi kutsalını yüceleştirmek mi dersin, başka bir şey mi dersin bilemem. Türkiye'de herhangi bir dini mizah yapıldığında çoğu insan dinden mizah mı yapılır, dinden mizah olmaz, terörist gibi ithamlarda bulunuyor. Bu sadece din için geçerli değil, her şey için geçerli. Sırf kendi dinin olduğu için diğer dinlerden daha üstün olmuyor. Dünya senin etrafında dönmüyor. Ben her dini eşit gören birisiyim ve bu kurallar çerçevesinde her şeyden mizah yapılacağına inanırım. Peki sen neye inanıyorsun?
Eren içerik çalma amına.